Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda e, öncelikle verdiğim kararlardan bahsedeceğim. Hakan abiyle beraber birkaç böyle bir karar verdik. Onda biliyorsunuz, onun kuşları bende biliyorsunuz ki on tane falan kuşu bende. E, emaneten dört ay duracak. E, bundan zaten daha öncesinde bahsetmiştim ama e, onun dışında bir de e, çok, yani dediğim gibi kendi kuşlarım da çok fazla olmaya başlayınca e, ve farklı farklı kuşlar getirme gibi bir hevesim olmaya başlayınca ben de dedim ki e, hani Hakan abi mesajı attı, sonra benim kafaya dank etti. Dedim ki kendi kuşlarımdan da göndereceklerim olsun bari, ona göre kendi kararlarımı vereyim. Çünkü yeni eşlemelerim var biliyorsunuz. E, şimdi neler yapacağız, neler edeceğiz hemen bir bahsedelim. Göndereceklerim, kalacaklarım, arada kaldıklarım vesaire e, hemen sizlere e, söyleyeyim. Şimdi buradaki takımın biliyorsunuz Show Jumbo iki tane ilk iki yumurtası boştu. Bugün bir tane daha attı ama boş mu dolu mu bilmiyorum. Az önce çiftleşiyorlardı. Daha şimdi yumurtladı kuş, o yüzden açmayacağım. Bir tane yumurta var altında, muallakta. Ee, burada bunları ben eşledim, dişi yuvada. Gerçekten de güzel anlaşıyorlar. Ama hani yumurtlar mı, boş mu olur, dolu mu olur bilmiyorum. Ee, sadece bekleyeceğim ama bu takım bende kalıyor. Bu benim bakıcı takımım. Kaç tane oluyor hemen söyleyeyim sizlere. Bunu artık bakıcıdan, yani bunu da sayıyorum gerçi bakıcıdan. Bu arada suluğun haline bakın. Leş gibi yapmış erkek. Erkek yapıyor bunu ya. Dişi falan yaptığı yok da bunu kesinlikle erkek yapıyor. Ee, bir, iki, üç tane burada bakıcı takımım var. Dördüncüsü bu olacak. Ee, şu beş. Şurada altı. Ee, altı tane falan bakıcı takım var. altı yedi takım. Ee, sadece bakıcı takım ayıracağım kendime. Ve çünkü hani çek yavruları çok fazlaca isteyen var. Şimdi bunlar böylece kalacaklar. Bakalım artık hayırlısı Allah. Ha, ilerleyen günlerde fikrim değişir. Bir anda gönderirim, o ayrı konu. Ee, burada biliyorsunuz benim Rainbow ve e, Ino dişi eşlemem var. Altında aslında beş tane yumurtam var ama bir ilk yumurta şu yirmi, yirmi yedi Haziran'da yumurtladığı boş. Ee, o nedenle dört tane şu an için mevcut yumurtası var altında ve dolu bir şekilde gidiyor. Yani bu oğlum inşallah bu dişiyle beraber bana rainbow yavru verecek. O nedenle şu an için beklemede. Ee, bakayım. Heh, bu kızımın, bu arada bugün güzel banyo verdim kuşlara, serinlettim. Bu kızımın arkadaşlar e, altında bir sekiz tane falan galiba yavru var. Başka yuvalardan da toplama. üç tane, şey beş tanesi Bulut'un. E, diğer geri kalan üç tane yavru da ortaya karışık. E, iki tanesi bunun diyebiliyorum. Bir tane de farklı bir yuvadan gelme. Ya e, bu şeylerin, neydi onun adı? E, Rain, Rainbow demişim. Japones ve Jumbo eşleşmesinin ya da farklı bir kuşun ya da bunların, bilmiyorum artık hangisininse, inanın hiçbir bilgim yok. Bir tane yavru araya karıştı ama hangi kuşun e, dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Şu an için yuvadalar. Yuvalarını falan bayağı temizledim, güzelce ayarladım. Mayışık mayışık yatıyorlar.
<laughs> Gözleri falan da açılmaya başladı. Bileziklerini taktık güzelce. Bu bileziklerden sonrası zaten biliyorsunuz artık iki bin yirmi bir bilezikleri. Daha iki bin yirmi bileziği falan almıyorum. Özellikle burayı biriktiriyorum ki hafif kapısı açık kalsın diye. Ee, bundan sonrası zaten dediğim gibi iki bin yirmi bir. Yani burada satılacak kuşum yok. Hemen, e, onun bilgisini vereyim. Ama tutup da ilerleyen günlerde olur da kafaya bir dank ederse belki buradaki oğlumu eğer Japones dişiye eş bulursam sağlamından bir erkek, tek erkek, e, ona vurabilirim. Yani öyle bir şeyler yapabilirim. E, bunu tek gönderebilirim. Belki Japones dişiyle ama Japones dişi göndermek istemiyorum. O güzel bir bakıcı. Hani bu oğlum da baksanıza tek başına yuvaya girip yavru bakan, yani bir, verseniz on tane yavruya tek başına bu halde bakabilecek bir erkek. O yüzden kıyamıyorum. Ama bu bende kalacak. Bunu benden istemeyin şu an için. Ee, onun dışında bu taraf şu anlık bende gözüküyor. Bu tarafa geliyoruz. Hem yuvaları açıyorum hem size bunları anlatıyorum. Bu arada şu Nilmix mama ile alakalı olarak bana çok fazlaca soru geliyor. Benim el besleme mamam geldi. İnşallah sizlere de anlatacağım. Ee, bir video çekeceğim onun hakkında. Ee, yani isteyen arkadaşlar bakın hesaba havale yöntemiyle sadece, onu da araya bir sıkıştıralım hemen. Sadece hesaba havale yöntemiyle, e, kapıda ödemesi kesinlikle yok. Eğer güvensizlik oluyorsa sizin güvenceniz benim. Bu konuda size garantisini verebilirim. Sizin güvenceniz benim arkadaşlar. Ben direkt Nilmix Mama'nın sahibiyle konuştuğum için, e, yani hani öyle bayiliklerden al, oradan gönderim sağla falan tarzında bir şey değil bu. O nedenle e, ben online bayiyim. Ben kendim göndermiyorum ama direkt e, ana bayisinden gönderiliyor. Bilginiz olsun. E, o nedenle içiniz rahat olsun. Yani sizin garantiniz benim. E, zaten ne var ne yok benimle görüşeceksiniz. Hiçbir şekilde kimseyle sizi muhatap etmeyeceğim. E, almak isteyen olursa o şekilde bana ulaşabilir. E, onun da size garantisini veririm. E, Instagram'a giderseniz zaten orada son gönderimde her şey paylaşıldı. Şimdi arkadaşlar buraya bir gelelim. Bunlar bende. Çünkü ben buradan fallow yavru bekliyorum. Biliyorsunuz taşıyıcı kızı ve e, babası. Ve yumurtaların da yedi tanesinin altı tanesi dolu, Allah'a şükürler olsun. E, şu an için bunlar bende, herhangi bir e, gönderim söz konusu değil. Bekleyecek. Ha, göndereceğim kuşlardan da elden teslim edeceğim. Buradaki takımım bende. E, ama şu an için bende. Neden? Hemen size anlatayım. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde eş tuttular. Felaket anlaşıyorlar. Mükemmel. Bakın bir şey görüyor musunuz? Beli falan düşürüyor. Kanatları düşürdü. Ee, biraz sıcaktan, biraz da bu e, yumurtlama arifesinden midir bilmiyorum. Hiç dışkı takibi de yapamadım ama e, gerçekten mükemmel anlaşıyorlar ve erkek aşırı baskın bir erkek. E, o nedenle göndermek istemiyorum. Ama olur da çok fazla gri oldu diye benim kafaya bir anda gelirse ve ben gerçekten hani şu tarz farklı kuşlar istiyorum ama bunun da eşi öldü. O yüzden bunu ben göndermek istiyorum. E, e, haliyle de Yani ben böyle farklı renkli kuşlar istiyorum. Çok fazla gri olsun, çok fazla yeşil olsun, çok fazla mavi olsun değil. Her birinden eşit sayıda olsun. Her birinden azar azar olsun istiyorum. Ee, o yüzden dediğim gibi belki bunlar benim <laughs> göndereceğim takımlar arasına girebilir. Bu takımın dişisi bende kalıyor. Size o güzel haberi vereyim. Ee, bunun yerine farklı bir kuş vereceğim. Çünkü bu dişiyi çok fazlaca beğendiniz. Ee, bunun hakkında mesaj bana gerçekten çok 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 fazla geldi. Ee, bu oğlumu onunla... Neredesin lan? Bu oğlumu onunla eşe attım ve çiftleşme şeylerini gördüm. Çiftleştiklerini görmedim bakın. Sadece dişinin kuyruk kaldırdığını, erkeğin kur yapıp üstüne çıkıp ama tam anlamıyla çiftleşmediklerini gördüm. Ama devamı gelir mi? Gelir. Belki bu kafeste olmamıştır. Hani bunun, erkek çünkü bu kafesi beğenmedi. Ama olursa belki farklı kafeste olacaktır bunlar. Ee, bu dişi kuşun yerine farklı bir kuş vereceğim. Asıl olay rainbow'larda. Siz bir de oraya gelin. Yani şu anda toplamda ee, <clears throat> bir takım aslında benden gidecek olan var. Bir tane tek erkek şov var. Ee, bir de arkadaşlar bakın yavruları saymıyorum. Bir de Hakan abinin kuşlarından var. İki takım rainbow. Ee, onları dediğim gibi gönderim. Yani o şekilde ayarlanacak. Hani dış, şehir dışına gönderim değil bu arada. Elden teslim. Evet, bu oğlum biliyorsunuz dişisi öldü. Şu an tüyde. Sercan Godollar'ın kanı. Ee, kendisi bilezik kullanmadığı için şu an bileziği yok. Ama gerçekten çok iri vasıflı bir kuş. Şimdi diyeceksiniz ki buna zaten geldi Hakan abiden e, yeni bir dişi. Neden bunu göndereceksin? Arkadaşlar birincisi kuşlar e, yani dişisi damızlık altı bir dişi ve bana emanet geldiği için ben o dişiye geri vereceğim. E, haliyle de bu oğlum tekrardan boşta kalacak ve ben bunu e, göndermeyi düşünüyorum. Ha, güzel bir rengi var, güzel bir kalıbı var e, ama ve lakin ben e, eş tutturmak, tekrardan uğraşmak istemiyorum. Yeni bir güzel e, şov takım istiyorum kendime. Bir de arkadaşlar eğer bulabilirsem ben D F ya da kırmızı göz istiyorum artık. E, bilmiyorum, aklımda böyle çok farklı kuşlar var. Umarım tutturabiliriz ya da böyle sarı yüz tarzında olabilir. Belki e, Hakan abi gidince Niyazi abinin takımlarından <laughs> isteyebilirim. E, öyle bir düşüncem var. Bakalım artık hayırlısı, zaman bize neyi gösterecek. Bulut bende. Bunu bence teklif bile etmeyin. Size kalacak takımlarımı da hemen zaten gösteriyorum. Burada bakın yavrusunu besliyor, görüyor musunuz? Besliyor da işte hani tecrübe gerekiyor. Bu dişi daha toy. Gerçekten bayağı bir toy. Yum, bu kadar yumurtladığına bakmayın. Çok çok toy bir dişi. Ama olacak. Zamanla olacak. Ee, buradaki takım bende kırık takımım. Ee, yani şu anda gördüğünüz kuşlardan şuradaki e, gitmeyi e, gözlüyor, öyle söyleyeyim. Buradaki takımım bende kalıyor ama yani bir iki üç ay içerisinde karar vereceğim. Rainbow'ları bence bu takımı sormayın. E, çünkü bunun çok fazlaca sorun oldu. E, bunlar bende. Benim ilk Rainbow takımım. Yani ilk Rainbow takımım değil aslında. İkincisi ama genel anlamda e, sağlam <laughs> anlamda ilerlediğim ilk takımım bu. İnşallah yavrusunu da görürüz. Bu benim Japonesim. Kırmızı göz yavru veriyor. Sahiplendirmeyi düşünmüyorum. Bu takımı zaten biliyorsunuz artık. Kızım Albino D F. Ee, bu arada ha, şunu da söyleyeyim. Bu manyaklar bir, bir tane yere yumurtlamışlar.
Hemen aldım yuvaya attım. Fırsat bu fırsat dedim. Bakın şurada R beş yazıyor. Kan var, dışkı var üzerinde. <laughs> Bütün vahşetler var ama bakalım yere yumurtlamış. Tam şuraya yumurtlamıştı. Ben kontrol için bir çıktım, baktım orada yumurta var. Çok da mutlu oldum açıkçası. Ee, bu takımım kalıyor. Bunlardan daha öncesinde yavru almıştım. İnşallah tekrardan alacağız. Bu oğlum ve kızım gidecek muhtemelen. Kızım nerede diye soracak olursanız aha o da burada. Arkadaşlar felaket derecede telleri yapışıp e, erkeğe, yani erkekle beraber birbirlerine kur yapıyorlar. Tek sorunu şu anda tüyde olması. Şu an için bekliyor erkeğim. Bakalım şurada hemen göstereyim. Tüyleri görüyor musunuz? Yani çok feci derecede tüye girdiler. E, ağır tüyden çıkıyorlar şu anda. Hani dediğim gibi bunu normal takım istiyorsunuz ya benden. Ancak bu şekilde verebilirim e, takım. Onu da neden vereceğim ama şu an vermeyeceğim. Ee, öyle hemen satmayı düşünmüyorum. Ha şöyle olur. Ee, biraz zaman geçer. Şunları ben tüyden çıkartırım. Zaten kürlerini tamamladım. Ee, zaten hani dişini falan biraz böyle kuyruk kaldırdığını gördüm. Erkeğin zaten biliyorsunuz daha önce yumurtlayan takımdı. Bana geldiğinde de yumurtlamıştı. Ee, yumurtladığını biliyorum ama sadece tek sorunumuz tüy. Onu da atlattırayım o şekilde ancak. Burada tek yavrumu vereceğim. Haberiniz olsun. Ee, almak isteyen olursa, rezerve ettirmek isteyen olursa kaporalı şekilde e, ayırırım. Diğer yavru gitti. Şimdi ufacık yavru nasıl gitti diyeceksiniz arkadaşlar. O yavruyu şöyle gönderdik, jumbo olanı. Ee, yani kendi yuvasına aktardı yavruların arasına, o şekilde gönderdik. Burada bir tane şovumuz <laughs> atladı. Şşt. Kız olduğu nasıl belli değil mi? Tipe bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah kalıp falan on numara. Ee, bu da hayırlısıyla şey yapayım. Ha, e, Bebe Nilmix de bana ulaştı. Sağ olsun e, Nilüfer Hanım yollamış. Burada da bir tane Kübra'ya gidecek olan kuş var. Benim arkadaşa gidecek arkadaşlar bu. Verdiğim mor erkeğe karşılık, yani yanına dişi göndereceğim. Ee, elbise mamamız da geldi. Dediğim gibi onu da yavrularımızı hemen besleyeceğim. Küçükleri sabahtan besledim. Bunları da birazdan beslerim. Bak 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 kendini sevdiriyor. Bu arada bu yere atladı ya, aç kalmış. <laughs> Baba beslememiş bunu yere atınca. Gel bakalım, gel gel gel. Bu hiç durmuyor ya yerinde. Ney? Ne oldu? Tipe bak. Sıfatsız. Atla. Hadi git yem dilen biraz. Şimdi diğer rainbow'larımıza geldik. Arkadaşlar bir takım burada var. Bir takım bakın yuvaya gidip gidip duruyor zaten. Şuradan anlatmama gerek yok sanırım. Son bir takımım da bakın şurada var. Şu erkek ve nerede o? Şuradaki dişi. Arkadaşlar iki takım gidecek, bir takım kalacak ama şöyle de bir durumla karşı karşıyayız. Benim yerim yok. Eşleyemiyorum şu anda o yüzden. Yerim olsa yuvalığım kalmadı. O nedenle bir e, miktar bizi bekletecek bu işlem. E, ama iki tane rainbow takım gidecek, haberiniz olsun. Bu da e, kalıyor. Bende kalmıyor. Hakan abiye geri vereceğim. E, o konuda da hemen sizi bilgilendirmiş olalım. Yuvaya zaten giriyorlar. Biliyorsunuz hani bunlar e, daha öncesinde yavru alınmış bir takım.
Bahsettim mi hatırlamıyorum. Ee, ama bunlar kesinlikle satılmayacak. Sadece ve sadece iki takım Hakan abinin kuşlarından Rainbow gidiyor. Ee, onun dışında bir takım benden gidecek. Bir tane erkek benden gidecek. Bir de yavrular gidecek. Ee, böyle kararlar verdik. Onların yerine de e, çok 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 güzel kuşlar getireceğiz arkadaşlar. Ee, bunlara da emin olabilirsiniz. Mesela en basitinden şu kafesimiz boşta kalacak. Rainbow'larımız gidince atıyorum hani mesela şu iki takım mı gönderdik diyelim. Ee, bu, bir de bu gidecek. Üç kafes buradan boş kalacak. Yani gerisini bir de bu kafes boş kalacak. Gerisini siz düşünün. Baya baya e, boşluğumuz kalmış olacak. Bak bak bak. Bunlar eş diyorum arkadaşlar. Yani hani ama e, dişimiz biraz inatçı. Sadece dişiyi kızdırıp inadını kırmak gerekiyor. Fertivit verecektim, veremedim. Yani nasip olmadı. Çünkü çok yoğundum. E, suluklarını falan hep annem hazırladı, e, hazırladı, yıkadı, verdi. E, o yüzden şu an için e, ben fertivit falan başlayamadım kuşlara. Ama durumlar gayet iyi Allah'a şükür. Hani herhangi bir problemimiz yok. Tek problem yer problemi. Başka hiçbir şey e, yok yani. Hani hiçbir sorun yaşamadım Allah'a şükür. Bu kızım da inşallah bakar. Buna bir bakalım. Yavrusunun daha üstüne yatıyor. Herhangi bir şekilde e, beslemeyi çok çok az yapıyor ama olacak inşallah. <laughs> Ona da güveniyorum. Bakalım bugünlük benden bu kadar. Umarım bu kararlarımızı beğenmişsinizdir. Yani değişim e, tabii ki de devam edecek. Hatta ve hatta size şu kadar söyleyeyim. E, hemen de anlatayım onu da ufaktan. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim burada kırk beşe otuz beş kafeslerimiz var. Ben diyorum ki e, bu kırk beşe otuz beş kafeslerden e, iki tane daha alayım. Bu e, buraya gelsin, altına da iki tane daha gelsin. Yani üçlü kafes olsun. E, ve o kafeslerde üretim yapalım. Bu arada bir tane fırlama buradan çıktı. Gel. Gel. Eşek sıpası seni. Hemen hiç durma. Bakın yerde yattı ya, dışkısı falan hep yapışmış ayaklarına, kuyruğuna. Kanadındaki kan zaten o dişinin vurduğu kardeşinin kanı. Onu da temizleyeceğiz, öyle göndereceğiz. Bu arada size hemen bir bilgi geçeyim. Yavru kuşların ee, dışkı yemesi çok normal. Poposunda dışkı birikmesi e, hani aşırı olmadığı müddetçe böyle sürünmesi falan çok çok normal. Bakın göğsüne dahi dışkı sürmüş. Çünkü kovanın içinde, yani onu emebilecek herhangi bir şey yok yani onun e, içinde sabahtan beri orada. Kursağını doldurmasını bekliyorum. Çok az bir şey yemiş. Öyle aman aman herhangi bir yem yok. Yani bunlar normal şeyler. Herhangi bir şekilde takılmayın. Ee, sizi endişeye e, sürüklemesin kesinlikle. Benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. Hadi bununla bitirelim videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.